Daki habere göre, kask motosiklet sürücüsü Sollak ile çarpışmanın etkisi ve arkasında oturan ve kask Dilara Aldanoğlu olarak tanımlanan motosikletten atladı. Bir motosiklette yaralandı, hafif reklamın ön camına vuruldu. Araç çevre ve tıbbi ekiplere bildirildi. Tıbbi ekiplerden yok, yaralı Solak ve Aldanoğlu'nu Ege Üniversitesi Hastanesi kaldırıldı. Solak tedaviden sonra taburcu edildi, sevk edildi. Kıbrıs Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden mezun olan hemşirelik eğitimi, bir araştırma asistanı Aldanoğlu'nun, yeni yıl arifesinde ailesini şaşırtmak için İzmir'e geldi. Kazadan sonra, gözaltına alınan ve mahkeme yönlendirilen hafif ticari araç sürücüsü serbest bırakıldı. Şoför Jesus E. bir suçtan dolayı hapisteydi, sonra adli kontrol koşuluyla serbest bırakıldı. Kazadan sonra süreçte E. iyi durumunu bozduğu için tekrar tutuklandı. İddianame sürücü İsa E. Aldanoğlu ve Solak'ın motosikletine zarar vermesine neden oldu. Kavşakta yavaşlamadı ve geçiş kuralına uymadı. Yatağa bağımlı bir yatağa yol açan hafif bir ticari araç sürücüsü, bilinçli ihmalle birden fazla kişinin yararlanmasına neden olduğu için dört virgül beş yıla kadar hapis cezasına çarptırıldı. İddianamede sürücü İsa E'nin aracı kesişme noktasında, aynı zamanda kuralın geçiş kuralına kuralla uyulmadığını kontrol etmeden başka bir araca gelme yolunda kullandı. Alkol sınırını geçti ve diğer tarafı suçladı. Trafik uzmanı raporuna göre, Jesus E'nin kaza deneyiminde kusurlu olduğu tespit edildi. Alkol ölçüm raporuna göre, E'nin aracı sıfır nokta yirmi üç promil ile sıfır nokta yirmi alkol limiti nedeniyle lisansa ticari olarak kaydedildi. Buna ek olarak, İsa'nın savunmasında diğer tarafın kusurlu olduğunu düşündüğünü söyledi. Introduction olmadan olası olası Dara Aldanoğlu'nun ailesinin avukatı Gokay Basar, iddiamenin, bilinçli ihmal, davalının eylemleri ve eylemi ve durum ve dokuz yıla hapis cezasına kadar dokuz yıla hapis cezası nedeniyle dava nedeniyle cezalandırmak istiyoruz. Çünkü davalının sanığın lisansı olay yerinde trafik kazası, olay alkolik, herhangi bir fren yara izi veya sonuç, sonucu önlemek için herhangi bir çaba olmadığı anlaşılıyor dedi.